Samsunspor'a bir sıfırlık skorla yenildikleri maçın ardından konuşan Adanaspor Teknik Direktörü Sait Karafırtınalar, beraberliğin de kendileri için iyi bir skor olduğunu ama kaybettikleri için üzgün olduklarını söyledi.
Bugün iyi, yine, yine iyi mücadele ettiğimizi söyleyebilirim ama çok da iyi oynadığımızı söyleyemem. Maçın geneli iki takım adına da kısır geçti. E, baktığınızda son dakikada doksan artıda verdiğimiz bir pozisyon var. Ondan önce de golde verdiğimiz bir pozisyon var.
Deplasmanda Samsunspor'a tek golle mağlup olan Adanaspor'da Teknik Direktör Sait Karafırtınalar, maç sonu basın toplantısında konuştu.
Diğer pozisyonlar e, çok net değildi baktığımız için. Ama bizim de var birkaç tane pozisyonumuz. Kenara indiğimiz pozisyonlarda hep ortayı denedik. E, pas çıkarmayı denemedik.
Üzücü bir mağlubiyet aldıklarının altını çizen Karafırtınalar, Tuzla Spor maçı ile yeniden yükselişe geçeceklerini ifade etti.
Belki onları e, sonlandırabilseydik yerden kullanarak e, farklı bir sonuçla da ayrılabilirdik. Neticede bugün berabere kalsak da bizim için iyiydi ama kaybettiğimiz için üzgünüm tabii ki.
Bir puanın da iyi bir sonuç olabileceğinden bahseden Sait Karafırtınalar, Samsunspor maçını değerlendirdi.
Ama bunun çeşitli nedenleri var. E, son oynadığımız beş altı maçı hep aynı kadroyla oynadık genelde. Bugün yine, yine iyi mücadele ettiğimizi söyleyebilirim ama çok da iyi oynadığımızı söyleyemem. Maçın geneli iki takım adına da kısır geçti. E, baktığınızda son dakikada doksan artıda verdiğimiz bir pozisyon var. Ondan önce de golde verdiğimiz bir pozisyon var. Diğer pozisyonlar e, çok net değildi baktığımız için. Ama bizim de var birkaç tane pozisyonumuz. Kenara indiğimiz pozisyonlarda hep ortayı denedik. E, pas çıkarmayı denemedik. Belki onları e, sonlandırabilseydik yerden kullanarak e, farklı bir sonuçla da ayrılabilirdik. Neticede bugün berabere kalsak da bizim için iyiydi ama kaybettiğimiz için üzgünüm tabii ki. Ama bunun çeşitli nedenleri var. E, son oynadığımız beş altı maçı hep aynı kadroyla oynadık genelde. Belki bir oyuncu değiştirdik. Rotasyonda sıkıntılarımız var. E, kulübede genç oyuncularımız var. E, buna da bağlıyorum biraz. Yoruldular çocuklar. Aslında çok da bir şey söylemiyorum ama bizim takımda bütün takımın iyi oynaması lazım. E, sahada üç tane dört tane beşin altında oyuncu olduğu zaman maçları kaybedebiliriz. Bizim bütün takımın yüksek performansla oynaması lazım. Hem mücadele hem oyun anlamında. Bugün bunu çok fazla başaramadık. Ama bu maçı geçen hafta nasıl kazanıp hemen unuttuysak bunu da kaybettik, hemen unutup Tuzla maçına hazırlanacağız. Tekrar Samsunspor'u tebrik ediyorum.